Hiç bana seni seviyorum demiyorsun.
Seni seviyorum.
Ama bunu sadece ben söyledim diye söylüyorsun.
Bundan sonra her gün seni seviyorum diyeceğim.
Ama sadece ben istediğim için, ben senin bunu istemeni istiyorum. İçinden gelerek söylemeni.
Ben her gün sana seni seviyorum demek istiyorum zaten.
Madem öyle, neden daha önce söylemedin?
Çünkü senin için bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum.
Yani bunu içinden geldiği için değil, sadece ben istediğim için yapıyorsun, öyle mi?
Hayır, bunu yapıyorum çünkü sen benim için çok önemlisin ve seni mutlu etmek istiyorum. Daha önce seni seviyorum demenin seni mutlu edeceğini bilmiyordum. Ama şimdi biliyorum ve bunu her gün yapmak istiyorum.
Ama eğer istemen için sana söylemem gerekiyorsa, o zaman istemiyorum. Neye gülüyorsun şimdi?
Bak aşkım. Geçen gün bir video izledim. Bir orka balinası, onu kurtaran bir insana bir fok balığı getirmiş. O fok parçası, balina için çok kıymetliymiş ama insanlar fok eti yemez ki. İşte ben de seninle öyleyim. Sana bir fok getiriyorum. Yani sevgimi kendi bildiğim şekilde gösteriyorum. Ama artık senin sevgi dilini öğrenmek istiyorum. Seni ne mutlu eder, ne üzer, en sevdiğin yemek ne, bedeninde en hassas yerin neresi? Sen benim için o kadar kıymetlisin ki, seni tanımak ve doğru şekilde sevmeyi öğrenmek istiyorum. Seni seviyorum.
Ne tatlısın.
Şimdi geliyor işin zor kısmı.
Of, hayır.
Sana bir şey söylediğimde ya da yaptığımda seni rahatsız ediyorsa, lütfen bana söyle. İçine atma, taşana kadar bekleme.
Ama sürekli şikayet ediyormuşum gibi görünmek istemem.
Eğer bir şeyi bir iki kez yapar ve bu seni rahatsız ederse, bana bunu sevgiyle söyleyebilirsin. Ama eğer içine ata ata biriktirirsen, sonunda patladığında, beni kırmak isteyebilirsin. Çünkü ben seni istemeden, farkında olmadan uzun süre kırmış olurum. Bana söz ver, bir şey seni rahatsız ettiğinde benimle paylaş. Böylece seni tanıyayım, seni daha iyi sevebileyim.
Tamam, söz. Ama sen de bana söz ver. Ben de seni sevmeyi öğrenmek istiyorum.